Samsung 2 TB 3 yıl garantili ve USB 3.0 hard diskin içeriğini, kutuyu mutuyu biraz böyle kargo böyle ne yaptıysa gari. Sen gülmezsen sevinirim. Kameraman. Ya ciddi bir şey yapıyoruz burada insanları bilinçlendirmek için.
Tamam.
Bunlar ne? Bunlar bir şey değil. Evet, 3.0 USB 3.0 Samsung 2 TB ha. Şaka değil. Bu neymiş? Evet, kablosu. Kullanmak her zamanki gibi. Burada etiketmiş. Neyse, bunlar çöp. Ben bunun bunlar Türkçesi var mı yok mu bilmiyorum tabi de. Yazmışlar. Bakacağız. Olabilir. Samsung yani. Koskoca Samsung. Ama Çin malı tabi. Bir görelim. Görelim, görelim. Ha, varmış Türkçesi. Burada yazıyor. Türkçe kurulum. Bayağı anlatmış adamlar. Üşenmemişler. Her şeyi yazıyorlar. Neyse, velhasıl kelam arkadaşlar. Şimdi bu hard diskin ben böyle biraz fazla meraklıyım. İçine gireceğim. Ya benim parmağım kırdı. Bu tırnağımın dibini kırdı. Şimdi tornavidayla gireceğim ben buna. Hani teknolojiye atarlanan adama özendim ben de işin aslı. Böyle o giriyordu böyle direkt. Kırıyordu, çıkarıyordu. Neyse biz de çıkaracağız bakalım. İçinden ne çıkacak? İşin aslı onu merak ediyorum ben. Çin malı 3.0 2 TB flash bellek. Değil, harici. Taşıyıcı. Sürpriz. Vallahi sürpriz. Bak arkadaşlar bize ne düşünmüş ne koymuşlar. Ne yapacağız lan biz bunları? Vallahi anten. Antenin bacaklarını sabitliyorlar. Bunlar akıllı vida. Sağ olsunlar göndermişler bizim için. Ne yapacaksak gari. Dubel. Çelik dubel. Bak vidalarını da göndermişler. Ya adamla çok düşünüyorlar bizi ya. Siz de alın bunlardan ha arkadaşlar. Ben aldım, siz de alın yani. Bakın içinden 2 terabaytlık flash belleğin için şey hard disk harici taşıyıcı hard diskten çıkan bu. İşte burada. Sürpriz. Türkiye'deki fiyatı 300 lira. Çin'den böyle 50 liraya alırsan işte böyle gelir. De tüm Çin halkı sırayla bunları hepiniz alın bunları. Mabadı fafurunuza sokun ya. Bu ne arkadaş ya? Bu kadar rezillik mi olur ya? İşte şu çok hoşuma gitti yalnız. Bir de çalışaydı iyiydi. <laughs>